Mini masal.
Güneşin Gülüşü. Bir zamanlar, çok eski bir ormanın derinliklerinde, sevimli bir köy vardı. Bu köyde yaşayan çocuklar, her sabah uyanır uyanmaz, güneşin gülüşüyle karşılanırlardı. Güneşin ışığı, tüm köyü aydınlatır ve herkesin yüzünde tebessüm oluştururdu. Ancak bir gün, köyün üzerini kalın bulutlar kapladı. Bulutlar, sanki sihirli bir perde gibi, güneşin gülüşünü engelledi ve köy karanlığa gömüldü. Çocuklar, güneşin gülüşünü özlediler ve bu durumu değiştirmek için bir plan yaptılar. Çocuklar, bir araya gelerek büyük bir cesaret örneği gösterdiler. Birbirlerine destek olacaklarına ve hiçbir zorluğun üstesinden gelemedikleri zamanlarda bile birlikte olacaklarına söz verdiler. Cesaretlerini topladıktan sonra, bulutların arasından geçmeye karar verdiler. Bulutların arasından ilerlerken, her biri elinde birer fenerle yürüdü. Birlikte, cesurca ilerlediler ve karanlıkla savaştılar. Zorluklarla karşılaştıklarında birbirlerine destek oldular ve asla umutlarını kaybetmediler. Sonunda, bulutların ötesine geçmeyi başardılar. Karşılarında muhteşem bir manzara vardı. Güneşin gülüşüyle aydınlanmış bir dünya. Çocuklar, sevinçle birbirlerine sarıldılar ve birlikte köylerine döndüler. Köye geri döndüklerinde, güneşin gülüşü tekrar ortaya çıkmıştı. Köy halkı, çocukların kahramanlığını kutladı ve onlara minnettarlıkla teşekkür etti. Artık her sabah güneşin gülüşünü görebileceklerdi. Çünkü birbirlerine yardım etmenin ve birlikte çalışmanın gücünü keşfetmişlerdi. Ve o günden sonra, köyde yaşayan herkes, güneşin gülüşünü hiçbir zaman unutmadı. Birbirlerine yardım etmenin ve birlikte çalışmanın gücünü keşfetmişlerdi ve bu gücün, her zorluğun üstesinden gelebilecekleri bir ışık olduğunu biliyorlardı.